Hangi kanalı dinliyorsun?
Tek tek. Yok yok. Şöyle bak bak.
Ha, o zaman konuşmadı, atmamış öyle bir şey.
Sen
Adama hiçbir laf söylettirmem.
bir şey değil mi?
Ha.
İşte bu bir tane
Ha 5 kuruş para yok al al. Ha. Ha. Adam ne yapmış? Adam yapmış, adam yapmış. Adam hani ben sokakta gezdim, iş yok.
konuşmak istemiyorum. Yiyorsunuz, içiyorsunuz, keyfinize bakıyorsunuz.
Ayağı bak ben elim abdestlidir.
Türkiye gibi
Bak elim abdestli, ben yaladım, Allah belamı versin. Kim beni kandıracak?
sizi
Babam da beni kandırmaz ya.
kandırmışsa iki tane kelime ortaya at, çamur at izi kalsın. Siz de busuz. Ben emekli maaşı 2,5 milyar alıyorum, ben gül gibi geçiniyorum.
Ne? Nasıl?
Adama nankör olmayın, olmayın.
Anlat, anlat.
Allah'a şükredilir, kula şükredilmez. Bunu bilin ya.
Nasıl anlat? Şerefime, namusuma sen 2500 liraya, sen 2500 liraya geçin.
Yok, oturun koltukta. O iyi. Ona öyle değil.
Ben şimdi sana 5000 lira vereceğim.
Sen gençsen. Bak ben
Yalan konuşma. O zaman geçinemeyenler var değil mi? Ne kadar simidin fiyatı? 3 lira. Hesaplasana.
her şey güzel olacak. Hani güzel oldu? 2 sene evvel dediniz ya.
Faizi yükseltirsen bir yalan
Her şey güzel oldu. Yalan. Daha bilmişsin ne yalan öldürüyorsun. Abiler konuşanlar sahtekardılar. Hepsi de alı devletten. Ben almayan ama hepsi alı. İyiler içine keyfine bakıyorlar. Değil devlet koltuğumuzda oturak bize para versin. Öyle kime vermiş? Buna şükür etmesem Allah onu da benden alacak. Allah onu da alacak onlardan. İyi bir tane bulun ben de vereyim onu. Bunu da yayınlanmasa günahın boynunuza.
Çünkü 2253 liraya geçinmesi imkansız.
Ya bir insanın fikri olur.
Ama bu kadar
Burada ya abi doğru konuşuyorum zaten ablacığım ben.
doğru konuşmuyorsun.
Atatürk'e piç demediler mi abla?
Hayır, hayır öyle bir şey diyemez o.
Demediler mi?
Sık.
Keşke Yunan kazansaydı demediler mi?
Onu Kadir Mısıroğlu söyledi onu.
Demediler mi? Tamam.
Evet.
Diyanet tamam abi. Diyanet İşleri Başkanı.
Evet.
Sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim.
Sen burada siyaset yapıyorsun.
Tamam, sana bir şey söyleyeceğim.
Buyur abi, tamam söyle.
Çünkü abi gündem çünkü siyaset.
Şımarma.
Ne yapalım?
He.
Gündemimiz zaten siyaset.
Dur, tamam, savun hakkını.
Bizim şu anki gündemimiz siyaset.
Gündem o da.
Başka ne konuşacağız?
Ama oy verenleri ne yapacağız Tayyip Erdoğan'a?
Ben sana diyorum ki, ben sana diyeyim o zaman.
Evet.
Diyelim ki siz ya bir dedi.
Ne zaman dedi, kendi kafandan çıkarıyorsun ya.
Açın abi internetten bakın.
Ya onu İsmet İnönü ne söylemiştir?
İki tane diyor ama. Kim abi bunlar iki tane?
İsmet İnönü.
Bir İsmet İnönü var,
Dostum
Sen siyaset yapıyorsun.
bir Atatürk var.
sen var ya bir dakika bir dakika, tek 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 tek, yok yok.
Sen hangi kanalı dinliyorsun? Hangi kanalı dinliyorsun?
Şöyle bak bak.
Ha, o zaman konuşmadı,
Kim diyor ya?
Sen
atmamış öyle bir şey. Adama hiçbir laf söylettirmem.
şimdi bak bir şey söyleyeyim mi? Bak dostum. Sen bir noktaya takılıp kalma.
Dünyada liderimiz bir tanedir.
Tamam mı?
Dünyayı bir tane
Bir az bir müsaade buyurur musun?
Çünkü bu ülkenin değerlerine hakaret eden adama ben karşı dururum abicim.
Ya biz birbirimizi ne zaman anlayacağız biliyor musun?
Ne zaman anlayacağız?
Bu adam giderse anlar.
Şimdi sen konuşurken ben seni dinleyeceğim, ben konuşurken sen dinleyeceksin. Böyle karşılıklı konuşursak hiç birbirimizi anlamayız.
Evet.
Şimdi bugün şimdi sadece bir noktaya takılır kalırsan herkesin herkese söyleyeceği bir şey vardır muhakkak.
Hakkını savun kardeş, savun. Sana sen
Tamam mı?
Bu insanın eksikleri olabilir, yanlışları olabilir.
Hakkımı diyor, savunamam mı diyor.
Ben bunu hani buraya savunmaya gelmedim. Ama her insanın, az müsaade buyurur musun?
Ben de savunmaya gelmedim ya da dışlamaya gelmedim abi. Tamam buyur abi.
Her insanın hayatta eksikleri de var, doğruları da var.
Ama demin sen diyor ki seçse de seçilse de gitmesi lazım diyor.
Doğru mu? Dostum, şöyle.
Olmaz. Nasıl doğru söylüyor?
Bunda hemfikir miyiz?
Seçse de seçilse de
Değil mi? Senin de bir eksiğin var, benim de bir eksiğim var. Bunda hemfikiriz, doğru mu? Şimdi bu adamın 20 yıllık sen tablosuna bakacaksın.
Evet, yaptıklarına bak.
20 yılda neler yaptığına, neler yapamadığına bakacaksın. Bir dakika, ben sana şimdi soru cevap şeklinde gitmeyelim.
Cumhurbaşkanı olduğu için yapmaları zaten zorunlu abicim. Onlar marifet değil.
Önce niye yoktu?
Onlar marifet değil, onlar zorunlu.
Dostum senin ismin ne? İsmin ne?
Tugay abi benim.
Turgay.
Turgay önce niye yoktu?
Tugay abi.
Bak bir dakika şefim, bir dakika.
Önce yapmıyorlardı.
Şefim az bir müsaade buyurur musun? Sen burada 10 dakikadır konuşuyorsun, ben seni dinliyorum. Sen bu insanın 20 yılda neler yapıp neler yapamadığına bakacaksın.
Dur.
Sen bu
Ablama.
Adam ne yapmış ki adam?
ülkede
Adam daha ne yapsın?
Vah!
İşte bu bir tane mesela gibi çek.
Ha 5 kuruş para yok al. Ha, ha. Adam ne yapmış?
Çek abi çek çek.
Adam yapmış, adam yapmış.
Amca cebine para mı koysun? Ne yapsın adam?
Adam hani ben sokakta geziyorum, iş yok.
Büyüklüksen konuşmak istemiyorum.
Benim iki tane oğlum üniversite bitirmiş yok, boş evde yatıyor, bir tane şu an hastadır.
Sen benim büyüklümsen doğru doğru konuş, doğru.
Vallahi.
Yiyesiz, içisiz, keyfinize bakıyorsunuz.
Ay bak ben elim abdestlidir.
Türkiye gibi bir yer mi var?
Bak elim abdestli, ben yaladım, Allah belamı versin. Ya yapmış.
Yalan, yalan. Sizi kandırmışlar.
Kim beni kandıracak?
Sizi
Babam da beni kandırmaz ya.
çok güzel kandırmışlar. Çok güzel sizi kandırmışlar. İki tane kelime ortaya at. Çamur at, izi kalsın. Siz de busuz.
Ekonomim sana, ekonomi bitmiş. Anamız ağlamış. Perişan olmuşuz. Bugün gidip bir pazara, haftalık bir pazara gittiğin zaman evine hiçbir şey alamıyorsun.
Bile değil.
Bir domatesin kilosu 10 lira. 4200 lirayla kim ne alacak? Öyle mi? Bir yağ 120-130. Ne?
Ona mı takmışsınız?
Neye takacağım?
Başka çevreye bak ne güzel.
Neye bakacağım?
Bak, bak çevreye bak.
Zaten ülke perişan olmuş.
Gel yalan, yalan.
Ne yalan?
Hiç.
Yalan olmuyor.
Ben emekli maaşı 2,5 milyar alayım, ben gül gibi geçiniyorum.
Ne? Nasıl? Anlat bana.
Vallahi ben gül gibi geçiniyorum.
Anlat. Tam anlat. Anlat.
Füzuliye kaçmayayım.
Anlatır mısın nasıl geçiniyorsun?
Adama nankör olmayın, olmayın.
Anlat.
Doğru konuşun oğlum, gençsiz.
Anlat. Nasıl geçindiğini anlat.
Yazıksız, yazıksız.
Ya ne anlat.
Allah'a şükredilir, kula şükredilmez. Bunu bilin ya.
Nasıl anlat? Ya bir dakika.
Binlerce şükür.
Bir dakika.
Bir tane başımızda var ya.
Anlatır mısın? Anlatır mısın?
Binlerce buna şükür.
Bir dakika. Bir dakika.
Şükür, şükür, şükür. Ki bir tane dünyaya getirmiş.
Ya abla. Abla 2500 abi bir dakika.
Hiçbir ana bunu dünyaya getirmemiş.
Bir dakika. 2500 abi.
Ne gelmiş ne gitmiş.
Abla bir dakika. Bir dakika.
Bilmeyen.
2500 lira mı alıyorsun?
Evet, evet.
2500 lira. Nasıl geçiniyorsunuz?
Geçiniyorum.
Anlatır mısınız?
Gül gibi geçiniyorum.
Anlatır mısınız?
Vallahi gül gibi kimseye de muhtaç değilim.
Anlatır mısın?
Yok oturun koltukta.
Şerefime, namusuma sen 2500 liraya, sen 2500 liraya geçin.
O iyi. Ona öyle değil.
Ben şimdi sana 5000 lira vereceğim.
Sen gençsen. Bak ben yaşlıyım.
5000 lira vereceğim.
Yalan üstündeki monta bak.
Yalan konuşma. Ne kadar? Ne kadar?
Üstündeki monta bak.
Ne kadar?
Olsun. Onu yemeyenler var.
Ne kadar? Ne?
Onu yemeyenler var.
Sen nereden biliyorsun? Ha bak o zaman geçinemeyenler var değil mi? Ya kendi ağzınla ya ablacığım. Abicim yalan dolan. Biz kendimize bakalım halka. Ya 2500 lirayla geçinebilir mi ya? Mümkün mü ya? Bir simit burada, burada 3,5 TL.
Ben burada çalıyorum, buraya gelince 2 lira atılmıyorsa buraya 2 3 lira.
Ha? Bak. Ha. Bak burada bir simidin fiyatı ne kadar?
Dediniz ya.
Ne kadar simidin fiyatı? 3 lira değil mi? Bir simit 3,5 lira. 3,5 lira.
Her şey güzel olacak.
Bir simit.
Her şey güzel olacak.
Hesaplasana.
Hani güzel oldu? Bir akbil bası. Ha, güzel oldu işte. 2 sene evvel dediniz ya.
Faizi yükseltirsen, bir yağı 120 lira yaparsan ne yalan?
Her şey güzel oldu. Yalan. Daha bilmişsin ne yalan öldüresiz.
Devlet Çocuğun var mı?
Yo yo yo. Ve olsun.
Ha indiriyor, özür dilerim, özür dilerim.
Var.
İndiriyor.
Evlendiririm. Ne olmuş?
Abi bak akıl kalmamış ki onu bile
Ne olmuş?
Faiz.
unutuyoruz.
Al bunu o yapıyor.
Nasıl?
Faiz.
Kötü tabii.
Tamam, bu adam indiriyor.
Oynuyorlar, oynuyorlar.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim? Bak bir şey
Haberiniz yok.
Bu adam
söyleyeceğim.
Kimle?
bak kardeş, bu adam.
Türkiye'de oynuyorlar, haberiniz yok.
Bak bak. Hey hey. Bak.
Kulağınızı kapatmışsınız.
Allah sana akıl fikir versin.
Devletimize bak. Burada 5 dakika ekmek parasını kazanmak için çalıştığımıza hemen zabıtalar geldi.
Vallahi kulağınızı kapatmışsınız.
Bak gördün mü? Ya kimsenin ekmek kazanmasını istemiyor. Ondan sonra bu ülkede ne var? He?
Valla bir tane de almam seni gibi.
Gariban olan garibana oluyor başka.
Abi de konuşanlar sahtekardır, hepsi de alı devletten. Ben almayan ama hepsi alı. Abi de yalan atıyorlar, yalan atıyorlar. İyiler, içine keyfine bakıyorlar, değil devlet koltuğumuzda oturak bize para versin. Öyle kime vermiş? Bak ben şu an geldim temizliğimi yaptım. Paramı aldım eve gideyim. Niye? Olsun çalışayım. Valla gezeyim, yiyeyim, içeyim. O kimse bana para borcuna versin.
2500 liraya geçinebiliyorsunuz.
Geçinebiliyorum. Buna şükür etmesem Allah onu da benden alacak. Allah onu da alacak onlardan. Hadi bakayım.
Şükretmemiz lazım.
Bir tane daha gelsin. İyi, iyi bir tane bulun ben de vereyim ona. Hadi bakalım. Kim var iyi? Hangi sahtekar var? Hangisi gelir koltuğunu zef? Koltuğu alı tamamdır. Aa, bunu da yayınlanmasanız günahın boynunuza. Yaylayın. Sen bilirsen oğlum.
Abicim 450 lira fatura gelmiş.
Yayınla.
Elektrik faturası. 450 lira bak burada var. Açıp göstereyim. 450 lira. Bakın bak. Bak. Bak 450 lira. Bak abi bak. Bak. Kaç para gelmiş? Elektrik faturası bu. 424 lira. Yapmayın abi. Mantıklı olun yani lütfen. Yani 424 lira geldiyse kiracı ne yapsın abi? Doğalgazı var, faturası var, yemesi var, içmesi var. Bu adam ne yapacak? Ne yiyecek? Bu adam hiç gezmesin mi? Yapmayın bunu. Bunu herkes bakması lazım, düşünmesi lazım lütfen ya.
Az önceki abla dedi ki ben yani 2500 lirayla geçinebiliyorum.
Abi ablanın ya yani şimdi saygısız da yapmayayım da ya aklı dengesi yok veyahut da başka bir yerden şeyi var. Ek bir şeyi var yani. Çünkü 2253 liraya geçinmesi imkansız. İmkansız abim. Yani bana göre öyle yani. Şimdi ben size daha demin durumu telefondan gösterdim. Elektrik faturası gelmiş sırf 424 lira. Yani 500 lira ortalama şey gelse, doğalgaz, suyu gelse falan. Ya bu adam ne yiyecek abi? Ne içsin yani?
Arpa yer arpa.
Ne yiyecek abi bu adam?
Arpa yiyecek, başka bir şey.
Yani yapacak bir şey yok. Daha demin bak arkadaşa gösterdim kaç para olduğunu.
İstediğin kadar konuş. Belirli bir kitle var. İnanmaz yani ya. Çünkü bu lafla olacak bir şey değil. Ancak sandık yani, tamam mı? Artık gençler.
Tek çözüm erken seçim mi?
Ya erken seçim olur, geçse o önemli değil. Ne zaman olacağını biz bilemeyiz ama geldiği zaman millet yani tavrını ortaya koyması lazım. Milletin hali ortada yani. Bugün yani adam diyor ki ben bana ne diyor, benim diyor çarkım dönüyor, tamam mı? Zaten çoğu o zihniyette. Ondan öyle konuşuyorlar yani. Ben kirada değilim kardeşim, bir şekilde geçimi yapıyorum ama ben komşumu düşünüyorum, ben insanları düşünüyorum. Yazık günah ya. Vallahi ya. Yani 3 milyar, 4 milyar. Adam nasıl bir hayat yani yaşayacak ki? Yaşayamaz ya. Yani bir ekmek olmuş 3-4 lira yani. Vallahi yazık yani. Bu memleketin nasıl yani hala memnun olanları ben çözemiyorum yani. Aklım almıyor yani. Ne kullanıyorlar bilmiyorum. Ben dünyada kullanmadığım bir madde kalmadı. Çok şükür bıraktım her şeyi. Ama ben bunların kafasını bir türlü yaşayamadım. Bir gün yaşarız belki, bilmiyorum ama dediğim gibi baba, paşa keyifleri bilir. Benim vicdanım rahat kardeşim. Ben tuzum kuru diye ben kalkıp da milleti düşünmeyecek yapamam yani. Düşünmemezlik yapamam. Milletin hali ortada, yazık günah yani ya. Yani millet her şeyi siyasete yoruyor. Yani doğruları söyleyen insanları hemen siyasete bir şekilde bir yere çekiyorlar yani. Yazık yani ya. Hal ortada belli. Yani bunu görünen köy kılavuzu istemez. Atalar boş yere bu kelime çıkarmamış yani. Element uydurmamışlar. Adamlar laf üretmiş. Bunun bir altı var yani. Şu an altını dolduruyorlar yani bizimkiler sağ olsunlar. Tenekeden sallıyorlar. Koskocaman pravasör çıkmış. Ne diyor geçenlerde unuttum da. Avrupa'nın en ucuz mazotunu biz kullanıyoruz. Euro bazında hesaplıyor, tamam mı? Ve pravasör ya önemli kanallardan birine de çıkıp bunu hakikaten söylüyor. Millet de bunu izliyor yani. Pravasör buysa sen 60 yaşındaki adamdan ne bekleyeceksin? A haberi izle izle baba, uçuyoruz, kaçıyoruz, kovalıyoruz, yakalıyoruz. Keşke öyle bir şey olsa ya. Keşke ya. Bu memleket herkes burada ekmek yiyor. Millet bunu bilinci de bu memleketten başka gidecek bir yeri yok. Giden gençler de çaresizlikten gidiyor. İş imkanından dolayı gidiyor. Kimse keyfine gitmiyor yani. Adam gidip orada bir gelecek kurmanın derdine ya da para biriktiği zaman da 5 yıl, 10 yıl hizmet, yani orada çalışıp bir para biriktir, ondan sonra gelip Türkiye'de rahat etmenin derdinde. Bak doktorlar gidiyor, okumuş insanlar gidiyor. Yazık yani ya. Olan hep Türkiye'yi geriye götürür yani. Belli ya, zaten medya belli. İki taraf var. %20'si bir taraf, %80'i bir taraf, tamam mı? Valla ben kendi evimde televizyonu kaldırmışım. Yok yani, ben televizyon yok. Benim mantığıma girmiyor, izliyorum. Bana komedi gibi geliyor artık ya. Valla komedi gibi geliyor. Millete bakıyorum, alım gücüne bakıyorum, aldığım şeylere bakıyorum, bir de söylediklerine bakıyorum, birbirine uymuyor. Ben niye izleyeyim ki? Niye vaktimi kaybedeyim ki? Zaman kaybı yani, ben başka bir şey görmüyorum. Yani zaman kaybından başka bir şey değil. Yani o haber programlarını izleme. Zaten şey de belli, kadın programları var, insan ahlakını. Ya sözde Müslümanlar ya, bunlara niye el atmıyorlar? Bunların hepsinin yasaklanması lazım ya. Bilmeyen şeyleri millete gösteriyor. Gerçekten yani ya, milletin ahlakıyla oynuyorlar. Bilmiyorum vallahi, Allah yardım etsin.